Arkadaşlar selamünaleyküm. Günahlarım çok Hüseyin hocam. Ben nasıl kendimi affettireceğim diyen kardeşlerimiz bir hayli fazla. Görüyorum özelden bize yazanlar olsun, D M'den mesaj atanlar olsun, YouTube videolarımızın altına yorum yazanlar olsun. Hüseyin hocam bize bir tevbe duası söyle. Ya bizim günahlarımız çok, çok günah işledik Hüseyin hocam. Tevbe etmek istiyorum, yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Dualarım kabul olmuyor. Acaba benim dualarım, günahlarım çok olduğu için mi Allah benim dualarımı kabul etmiyor diye düşünenler var. Ya hocam bende bir nasipsizlik var. Hiç işim gücüm benim rast gitmiyor. Çok günahkar bir kuluz. Acaba Rabbimizi çok üzdük, Rabbimizi gadaplandırdık. He, Allah bizden razı değil. Onun için mi benim işim gücüm rast gitmiyor? Ben her şeyi bırakıp yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Bana içime su serpecek bir şey söyler misin diyen kardeşlerim, bu videoyu sizin için çekiyorum. Lütfen beni can kulağıyla dinleyin. Uzun değil, kısa bir video. Onun için sonuna kadar dinlerseniz sevinirim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir müjdesi var. İçinize su serpsin diye paylaşıyorum. Değerli kardeşler, buyurdu ki Hazreti Peygamber aleyhisselam, her kim sabah namazını cemaatle kılar da namaz kıldığı yerde oturup hiç kalkmadan ve dünya kelamı konuşmadan yüz tane kul huvallahu ahad, her biri besmeleyle yüz tane İhlas suresi okursa Allah Celle Celaluhu onunla kendisinin arasındaki Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği günahlarını Rabbimiz Teala affeder. Ve o kişiye cehennemden beraat verilir diye Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesi var. Yüz tane kul huvallahu ahad. Alın tesbihinizi elinize. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Gördünüz mü? Arkadaşlar muazzam bir müjde değil mi ya? Bunu yapalım. Aynı zamanda günahlarımızın affı için her gün yüz tane tevbe estağfirullah. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim diye her gün yüz defa okuyalım. Çok tevbe istiğfar okumak hem günahlarımızın affına vesile olur, hem rızkın bollaşmasına vesile olur. Allah'ın izniyle kardeşlerim işiniz gücünüz hep rast gider. Yeter ki bu duaları, Peygamberimizin bu müjdelerini inşallah ihmal etmeyelim, göz ardı etmeyelim. Şöyle bir dua edelim. Buyurun amin deyin sizler de. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahim. Bizim bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz, akıl baliğ olduğumuzdan bugüne kadar yaptığımız bütün günahlarımızı sen affu mağfiret eyle ya Rabbi. Sen bizi bağışla ya Rabbi. Sen bizlere merhamet eyle ya Rabbi. Sen bizlere acı ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Günahlarımız ne kadar çok olursa olsun senin affın onlardan daha çoktur ya Rabbi. Sen bizi bağışla Allah'ım. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım sizleri affetsin değerli kardeşlerim. Şuraya iki video daha bırakıyorum. İnşallah en azından bir tanesini izleyip nasibimizi alalım değerli dostlar. Ortaya butona basıp abone olabiliriz kanalımıza. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.